Karşımda REDMI Pad 2 var ve bugün size Magic Fluids adlı animasyonlu canlı duvar kağıdını nasıl indirip uygulayabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle Play Store'a girin ve MadeScientist tarafından geliştirilen Magic Fluids Lite Fluid Theme adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Uygulama hazır olduğunda başlatın ve müziği kapatmak için sol alt köşeye tıklayın. Daha sonra açılan pop-up'ı bekleyin ve onaylayı seçin. Duvar kağıdı ayarlarını yönetmek için sol üst köşeye tıklayın. Tüm bunları kullanın ve sağdaki ön izlemeye göz atın. Daha ilginç bir şey görmek isterseniz sol üst köşedeki ön ayarlara tıklayın. En beğendiğinize dokunun ve evet'e tıklayın. Daha sonra tüm ayarlarını düzenleyin. İşiniz bittiğinde sağ alt köşeye tıklayın. Canlı duvar kağıdı olarak ayarlayı seçin. Evet'e tıklayın. Duvar kağıdını ayarlaya dokunun ve bu seçeneklerden birine tıklayarak nereye uygulayacağınıza karar verin. Sonra uygulamanızı kapatın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.